Bak sen güzel ve karakterli, ahlaklı bir kadınsın. Şımar ya. Şımarmayı hak ediyorsun bu hayatta, anladın mı? Yok. Senden bir tane daha yok. Senin gibi kadınların zaten artık nesli tükenmek üzere, bak anladın mı? Gurur duy ya, kendini ödüllendir. Vallahi böyle salını salını yürü, yemin ediyorum. Niye? Sen karakterlisin, ahlaklısın, edeplisin. Senin gibi bu zamanda bulmak kolay mı ya? Böyle herkese yüz vermezsin. Oturup nerede oturup nerede kalkman gerektiğini iyi bilirsin. Ortam kızı değilsin, aklı başındasın. İşten eve, evden işesin. <laughs> Ama bir tane bulamıyorsun, doğru mu kardeşim? Bu da bir en yani bu da biraz tuhaf böyle. Bu kadar mükemmel özellikleri olup böyle de kadınların hayatına gerçekten böyle düzgün bir adam umarım girer. Rabbim size kalbinizin ekmeğini yedirtir. Arkadaşlar arada problem oluyor böyle. Ee, böyle gerçekten salak insanlara denk geliyorsunuz. Önemsemeyin. Çünkü arkadaşlar Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyor. Merak etmeyin, hepiniz kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz.